Evet. Şimdi orada ara geçişler var galiba.
Ee, evet.
Değil mi hocam?
Evet.
Ee, Yaratılış Atlası'ndakileri gösteremedim şu anda ben.
Mesela bakın en az en azından mutasyonların etkisi böyle olur. En az böyle ve bunun benzeri milyonlarca, milyarlarca e, ara geçiş formu bulmamız gerekiyor. Hatta trilyonlarca.
Milyonlar.
Tabii.
Mevcut sabit türlerin sayısından e, milyonlarca kat fazla olması gerekiyor.
Evet. Görebildiniz mi bilmiyorum.
Zaten dikkat ederseniz programda e, hiçbir şekilde ara geçiş formu gösteremediler.
Evet.
Hatta bir e, paleontolog, yani fosil bilimci,
Tamam mıdır? Nasıl görünüyor mu?
Hı hı.
Ben oradan göreyim bakayım. E, zoom yapıyor musun muhterem?
<laughs> Görünüyor hocam. Az önce gösterdik, izleyenlerimize paylaştık şu anda.
Evet.
Evet, e, görebiliyorlar şu an.
Evet. Şu an görüyoruz. En az bu şekilde olması lazım.
Evet.
Ve hiçbir şekilde bulunamıyor. Buyurun hocam.
hiçbir şekilde gösteremedikleri gibi bir paleontolog hanım bağlamışlardı hatırlarsanız.
Evet.
Berna Alpagut hanım.
Evet.
E, bağlandığında e, spiker de beni de vesile ederek sordu kendisi, ara geçiş formu gösterebilir misiniz diye. Bu hanımefendi bir örnek verdi. Dedi ki Archaeopteryx'te Latince bir isim söyledi.
Evet, şu anda yaşayan canlı bir türün örneği. Evet.
<laughs> Söylediği isim, bakın burada fosil de getirdik biz böyle. Çok e, nadir bulunan fosillerden bir tanesi bu. Bu, bu bir tam bir kuş fosili. yüz kırk milyon yıllık. Bakın görüyorsunuz gagası var, burnu var, ayakları, güçlü e, kanatları. Bir fosil.
Evet.
Şimdi bu Archaeopteryx'in hiçbir şekilde ara geçiş formu olduğu evrimciler tarafından dahi artık kabul edilmiyor.
Evet.
Şundan dolayı kabul edilmiyor.
Bunu da gösterelim dilerseniz.
Çok güzel kanatları var. Tam mükemmel kanatları. Modern asimetrik tüyleri var. Ondan sonra tam bir kuş yapısına da sahip. Kemikleri de onların özel oluyor.
Bu nedir Oktar hocam? Sözünü kestim. Şu nedir?
Bu
O da Archaeopteryx aynı şekilde. Aynı e, fosilin bir e, ufak modeli.
Bakabilir miyim?
bir izleyenlerimize gösterelim.
Evet evet. Archaeopteryx mi bu?
Archaeopteryx, evet.
Hmm.
Şimdi Adnan Bey biraz önce anlattı. Yani bunların iddiaları son derece komik. Dinozorların güya sinek kovalarken ön ayaklarının kanada dönüşüp uçması, koskoca dinozor.
Buyurun hocam. Evet.
Bazıları da diyor ki ağaçtan ağaca atlarken kuş oldu gibi böyle. Yani tam hurafe şeklinde böyle ipe sapa gelmez iddialarda bulunuyorlar. Zaten bu hanımefendi bunu örnek verince, ben de delilleriyle çürütünce bu sefer bakın e, dedi ki kanatlarında dedi pençe vardı onun dedi.
Rica ederim.
Bu yüzden dedi e, kuş değil dedi demeye çalıştı hatırlarsanız.
Evet.
Ben de dedim ki kanatlarındaki pençe olmasının hiçbir şekilde modern bir kuş olmasını engellemez. Çünkü günümüzde yaşayan zaten iki tane böyle tür var.
Görüntü var. Aslında.
Hoatzin ve Tauraco diye kanatlarında pençe var bunların. Bakın işte günümüzde yaşayan. Bu sefer Yiğit Bulut döndü dedi ki hanımefendiye, e, Hoatzin dedi bir ara geçiş formu mudur dedi. Evet dedi.
Evet dedi.
Yani paleontolog e, hanımefendi.
<laughs> Evet.
Yani günümüzde yaşıyor.
Evet.
Gitse e,
Ya
Evet, burada çok net bir şekilde.
Amazonlara kafasına konacak bu kuş. Bakın görüyorsunuz son derece modern bir kuş. Kanatlarında bakın pençeler var. Yani bu şunu gösteriyor tabii. Darwinizm gibi pagan dini savunmak adına her türlü e, yalana, gerçeği çarpıtmaya, yalan demeyelim. Ya, evet.
evet, yani doğru konuşmuyorlar yani, evet.
Evet.
Yani o kadınlara karşı çok şefkatliyim yani <laughs> öyle, öyle demeyelim. <laughs> O nedir o? Bir şey daha var orada. Bir...
E, bu da e, şimdi bazen diyorlar ki Tiktaalik rosea diye bir Latince fosilden bahsediyorlar.
Tikte.
E, bu mozaik bir canlı, nesli tükenmiş.
Evet.
Şimdi bunların yaptıkları bazen şöyle şeyler oluyor. Nesli tükenmiş canlıları alıyorlar. İşte diyorlar size ara geçiş formu.
Form.
Halbuki bakıyorsunuz bütün organlarıyla mükemmel bir canlı. Bu Tiktaalik rosea diye gösterdikleri canlı mozaik bir canlı deniyor bunlara.
Hı hı.
Yani başka canlıların özelliklerini de aynı e, bedende taşıyabiliyor.
Taşıyabiliyor.
Mesela bakın günümüzde yaşayan bir canlı bu. Platypus diye bir canlı. Avustralya'da yaşıyor. Hem memelilerin kürküne sahip, yılanların zehirine sahip, sürüngenler gibi yumurtluyor ve kuş gagasına sahip. Yani kuşların, sürüngenlerin ve memelilerin özellikleri aynı hayvanda toplanmış, aynı canlıda toplanmış.
Ve hiçbir değişikliğe uğramamış. Değil
Evet, hiç
Evet, evet.
mi?
değişikliğe uğramış yüzyıllardır.
Milyonlarca yıldan beri aynı şekilde devam ediyor.
Aynı şekilde devam ediyor. Hatta yüz yirmi milyon yıldır bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Bunun ilk fosilini bulduklarında ara geçiş formu bulduk diye de sevinmişlerdi.
Evet.
Sonra değişiyor.
Şimdi evet, yani bu olmasa bu canlı, bunun olmadığını bilseler hemen diyeceklerdi ki işte ara size ara geçiş formu.
Evet.
Yani kesinlikle bir tane bile yok. iki yüz elli milyon tane fosil yalanlıyor.
Peki e, bu fosillerle ilgili de e, kafalarını karıştıran bazı sorular vardı galiba. Bunların gerçek olduğuna nasıl inanacağız diye bir soru da gelmişti size.
E, alsınlar, göndereyim, bak, o, o, profesörlerine incelesin, geri getirsinler. Yani
Sertifikası zaten var.
Evet.
hayır, yani Halep oradaysa arşın burada demişler. Yani talep etsinler, hemen gönderelim, götürsünler, üniversitede incelesinler, baksınlar.
Zaten böyle bir soru gelirken şunu da düşünülmesi gerekmiyor mu? Sonuçta bir biyoloji, biyoloji literatürü varsa fosillere dayanarak hazırlanmıyor mu zaten bu literatür?
Hayır, zaten iki yüz elli milyon fosil var. Yani bu oradan kurtaramaz derken iki yüz elli milyon adet bizim elimizde beş tane on tane var. Hepsi de ayrıca gerçek bunların.
Evet.
E, yani öyle biz e, sağlam delil olmadan ortaya çıkmayız. Ayrıca kanaati yoksa biz e, bir yer söylesinler. Onların gelmesine gerek yok. Biz arabayla hemen götürüp e, oraya teslim edelim. Kalsın bir hafta on gün <laughs> falan. Onları duvara assınlar. <laughs> Hocaları incelesin. Değil mi? Böyle mikroskopla baksınlar. Net olarak hepsi gerçek fosil. Bıraksınlar bunu. Yani kaçak güreşmeye gerek yok. Samimi dürüst olsunlar.
Hatta efendim siz e, aylarca gazetelere e, ve dünya medyasına da konu oldu.
on trilyon.
on trilyon diyor.
on trilyon.
Ben bir tane diyor.
Verecek misiniz?
Bir tane getirene.
Evet.
Ya o gün baktım çocuk göstertiyor göstertiyor geri kaçırıyor. Ya göstersen şu kameranın önüne görelim mi? <laughs>
Bir çizimden ibaretti o da zaten.
Ha, o da çizim.
Evet.
Hayır, fotoğraf da olsa zaten bütün canlıları göstertiyor. Yani kemik yapısı mükemmel. Mesela o bir tombik hoca var.
Celal Bey.
Gelen Şengör.
Celal Hoca. <laughs> O da bayağı sevimli bir şey. <laughs> Hopluyor, zıplıyor falan, bayağı hareketli bir şey. O da dinozorlar ara fosil yaptı.
Evet. Bir dönemde böyle bir şeyimiz vardı.
Ya kardeşim görmüyor musunuz? Her yönüyle mükemmel. Kemik yapısı, o oturuşu, yap, yani bütün boydan boya tırnakları, şunu bunu falan her şeyi mükemmel hayvanın. Neresi ara fosili bunun yani?
Ara fosil olması için mutlaka mutasyonun etkisiyle e, tam tabiri o eciş bücüş canlılar olması lazım böyle. Hilkat garibesi derler onlara böyle. Mesela gözü alnında, kulağı sarkmış, burnu, üç dört tane burnu olan, bir dudak burada, bir tane ensesinde, <laughs> dört tane kolu olur, bir, bir parmağı buradan gider, bir parmağı buradan gider. Mutasyon dediğin şey patolojik varlıklar meydana getirir. Mesela bazen öyle doğumlar oluyor e, genetik bozuklukta.
Evet.
Millet bakamıyor bile. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Mesela bir çocuk doğumu oluyor. İki başlı, gözü dışarıda, karaciğeri bilmem nerede. Mutasyon bunu yapar. Mutasyon sonucu bozuk doğan hayvanlar vardı. Gazetelerde de yayınlanıyor. Bir süre sonra ölür onlar. Hemen kısa sürede ölürler. Ve çok şiddetli bozuk olur. Ve hiçbir şeye yaramayacak şekilde oluyor. yüzde doksan dokuz bozuk, bozucu, yüzde bir de durumu muhafaza eden. Yani hani zararlı olmayan oluyor. E şimdi bu açıkken
Evet.